Deseydim yarim, bırakma etme deseydim.
Sürtüyor orası.
İki. Yedi numara. Üçüncü numaramız da yedi. Sıfır. Son rakamımız iki. Evet. Ve yirmi yedi bin yedi yüz iki Meriç Aksoy Hyundai arabamızın sahibi asil olarak çekilmiştir.
Hyundai araba çekilişinde numaramız yirmi yedi bin yedi yüz iki Meriç Aksoy. Asıl ikramiye sahibi olan kişi. Şimdi geldi, buraya geldi. Evet. Kendisini kutluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Allah tekerini düz bastırsın diyoruz. İsminiz neydi?
Meriç Aksoy.
Meriç Bey, bilet alırken ne düşündünüz?
Hiç öyle bir düşüncemiz yoktu ya.
E şu anda bir araba kazandın abi ya. Yani araba kazandın. Böyle boş bir iş değil bu yani. Şimdi gideceksin, arabanın anahtarını alacaksın. Ama bu arabanın anahtarı hemen verilmiyor biliyorsun. <laughs> Evet. Evet. İşletmemizin müdürü Cihangir Bey, Ahmet abim, seni de alalım Ahmet abi, buyur abi. Seni de... Değerli müşterilerimize hediyelerimiz olacaktır. Hep devam edecektir. Efendim şans, şans. Bileti kim aldı efendim?
Eşim gelmişti alışverişe, o aldı.
Ha, eşiniz aldı. Genelde bayanlar alışveriş yapıyor değil mi? Evet. Çok güzel. Siz ne düşündünüz alırken?
Valla ben Ramazan'da kızımın ihtiyaçlarını almak için gelmiştim. İşte küçük bebeğim var.
Evet.
Ee, ıslak mendil falan alalım dedik. O
Arabayı aldınız, ıslak mendil alırken arabayı da aldınız değil mi? <laughs> Evet, çok güzel. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
kızlarımızın şansına diyelim.
Evet, Allah tekerini düz bassın, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Tebrik ederim. Evet, şaka değil, görüyorsunuz işte alışveriş yaptığınız zaman şans bu. Bir, bir insana gülecek, öbür insanlara da gülecek, size de gülebilir. Balmar Alışveriş Merkezi'ne çok teşekkür ediyoruz. Ee, sizi de tebrik ediyoruz efendim. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet abi. Selçuk abi.
Bugün eşimin doğum günü. Yani doğum, büyük bir doğum günü hediyesi oldu diyelim. Yani çok büyük bir sürpriz oldu bize doğum günü ve işte kızlarımızın şansına, doğum gününün şansına. Çok yani mutlu olduk.